Sayın Muhtarım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim. Sadık Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
71,5 kilo 100. Buyur abi. Al abi ya. Kaç kilo yapayım sana? Hadi da. Kilo istavrit var. Sardalya çok güzel. Bir. 1,5, iki.
Merhaba. Sen isteyemiyorsan ben isteyiyorum şeyden.
Biz kasabalı değiliz de.
Hasan abi de.
Karıştır.
Söylerim ben ona.
Yok.
Canlı yayın yapma, video çekiyorum.
Altın üstüne karıştır.
Karadeniz 70, 70, 70, 70. Karadeniz'den, Karadeniz'den, Karadeniz'den.
Sardalya 50.
Karadeniz'den, Karadeniz'den, Karadeniz'den.
Hocam.
Efendim bana mı diyor?
Manisalı bir abimiz vardı.
Bilal Kaya, Bilal Kaya hocam.
Bilal Kaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Sizleri takip ettiği için buradan selam olsun diyoruz.
Evet Ramazan hocam. Sen Bilal Kaya hocamı tanıyor musun?
Haydi.
Bilal Kaya.
50.
Tanıyorum. Ahmetler köyündenmiş. Ahmetler köyünden.
Ablam buyurun.
Ahmet'le mi? Aa, tanımıyorum, onu tanımıyorum.
Bilal Kaya hocam bizi takip ediyormuş. Ona buradan çok sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Neyi olur bunun? Bunun neyi olur?
Bravo.
Neyi olur bunun?
Tavası olur hocam.
Temizliği veriyorum.
Temizleme yapmıyoruz.
<laughs>
Kime temizleteceğim hocam?
Ya bak buradaki delikanlı hani.
<laughs> Delikanlı Çanakkale'de kaldı abi.
Sardalya 50 lira Mehmet.
Sardalya 50.
Hamsiler.
71,5 kilo 100. Hocam.
Karadeniz, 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 Karadeniz.
Hocam sardalya bak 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 bak.
Göster bakalım.
Bu sardalya 50.
Oh.
Olmadı 40 lira. Olmadı 1,5 kilo 50. Sıkıntı yok. Al al. Deniz bizim, kayık bizim. Haydi. Haydi. Evet İlhan Bey. Gel. Gel abi.
Abi, hocam bak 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 görüyor musun bak balığa bak.
Bakıyoruz bak.
Leblebi, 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 leblebi.
Hamsi.
Leblebi gibi hamsi Karadeniz'de.
Değil mi abi?
Karadeniz hamsi, Karadeniz hamsi. Bak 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 bak. Görüyor musun bak? Böyle hamsi yok. Böyle hamsi.
Bu levrek 150 lira. Bu levrek 130 lira. Hangisi? 130 olan hangisi? 130 olan. Ondan 100 liralık yaparım. Temizliyor değil mi?
Haydi Karadeniz'de. Haydi Karadeniz'de.
Kızartacak mı?
Karadeniz hamsi, Karadeniz hamsi, Karadeniz hamsi.
Karadeniz hamsi.
50.
Ramazan abi. Tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Bana yemek borcun var vallahi.
Söyle, her zaman ne zaman istedin iyi orada bizim enişten orada parasını ben öderim.
Tamam, tamam.
Ha, söylerim.
Çocuğu meşhur ettim bak.
Allah razı olsun, sağ ol. Herkes senin sayende meşhur oldu zaten.
<laughs> Aynen.
Sen olmazsan millet kimse sesini duyuramıyordu.
Aynen.
Bakar mısınız şu hamsiye?
Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Canlı, canlı, canlı. Maşallah.
Ay fena alıyorum.
Oo, nasılsın?
50.
İyisin değil mi?
Buyur abi, buyur abi, buyur abi. Al bu istavritleri al.
Ablam buyurun. Allah bereket versin.
Mehmet, kaç ton balık aldınız?
Hocam bugün sabahki canlı yayıma bakarsan araba bugün 320 kasayla Demirci'ye geldi.
Gördüm gördüm. 320 kasa.
320 kasayla hocam.
Kaç kilo yapıyor o?
Valla ortalama 4300 kilo falan balık yapıyor hocam.
5 ton yapıyor mu? Oo maşallah.
Allah razı olsun hocam ya.
Evet, şu kalabalığa bak.
Şükür yani. Etikete gerek yok. Ya vatandaş biliyor.
Aynen.
Ya biz demirciliyiz. Biz her gün insanlarla karşı karşıyayız. Bizim yalan yanlış yapma ihtimalimiz yok.
Evet. Aynen. İnsanların yüzüne nasıl bakacaksın değil mi?
Tabii. Bu iş böyle. Değil mi hocam?
Aynen.
Aynen öyle hocam.
Vallahi kolay gelsin. Hamsi mi bu?
Hamsiyle sardalya ayırıyor.
He. Ha, sardalya mı?
Yarısı sardalya da ayırıyor.
He. Sabahtan beri ayaktasınız.
2 1. 2,5 2 1.
Maşallah elin yatkın ha. Öylemiş ya ben. <laughs>
Eski ustalardan o.
Evet öylemiş ya.
Bir abi, bir abi.
Çekem Orhan ya, ayıp ettin. <laughs> Tamam Orhan.
Çekmeden yollama.
Ne balığı alıyor?
Levrek aldık abi. Levrek.
Tamam, afiyet olsun.